Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için hemen Algida'nın yeni çıkı- çıkan dondurması Aşk Ateşi'ni deneyeceğiz. Ve tabii ki yine şöyle bir göz attık başka yeni olarak ne var diye şu Aşk Ateşi bu arada.
Anne ben bu bu bu.
<laughs> Bu e, yine yeni dondurması Deli Gülmüş. Bunu geçen yılki seride görmemiştik.
Yok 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 bu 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 değil bu.
Tamam anneciğim, deneyeceğiz hepsini. Bu da geçen yıl yine denediklerimiz arasında ilk bakışma vardı. Rose serisinden. E, test etmek amaçlı, karşılaştırmak amaçlı üçünden de deneyeceğiz. Ben şunu çok merak ediyorum Öykü, ama sen onunla mı başlamak istiyorsun?
Anne bir şey diyeceğim, bu sefer ilk sen tut.
Tamam, hadi benim için açar mısın? Merak ediyorum tadını.
Pembiş pembiş.
Üstünde karadut falan var herhalde bu.
Evet.
Ay inşallah güzeldir.
Anne sen bak o zaman nerede?
Şöyle. Ver bakayım.
E, korneti de siyah. Ay.
Şöyle, evet, siyah kornet üstünde yine tanecikler var.
Tak anne.
Bakıyorum.
Ver bana da.
Öykü, bu benim favorim olabilir. Hmm, üstünde patlayan şeker var.
Benim bu favorim olamaz gibi.
Olamaz gibi mi? Ben karadut seviyorum ya.
Bence bu sonuncu olur benimki.
Ben beğendim. Aa, ben çok beğendim arkadaşlar. Öyküyle bu konuda uyuşamadık. Bence siz de deneyip kararınızı kendiniz <laughs> verin. Bu konuda size çok yardımcı olamadık.
Patlayan şekerleri çok güzel.
Evet, ortak bir karara varamadık. Ben beğendim, Öykü beğenmedi sayılır.
Hani üstündeki şekerler var ya arkadaşlar. Onlar patlayan şeker ağzımda patlıyor.
<laughs> Ben beğendim.
Yok. Bu ikinci olacak kesin.
Hepsini bitirmeyeceksin herhalde şimdi, değil mi? Diğerlerine geçelim mi? Videodan sonra <laughs> devam edersin. Dur, onu kapatalım. Ve geliyor geliyor.
Şimdi siyahlıya geç.
Aşk ateşi geliyor.
Şimdi siyahlıya geçtim.
Hadi aç bakalım. Çok merak ediyorum ya. Bunun üstü yok diğerleri gibi. Hadi hadi erimeden deneyelim. Çok merak ediyorum.
<laughs> Wow.
Allah Allah. Hmm, ben şu kabından tadacağım, dayanamıyorum.
Alo.
Sen de oradan.
Ben de kabından, ben kabından da.
İyi, tamam, tat. <laughs> Galatasaraylı renkleri var bu arada. Favorim benim tabii ki, takımım da olduğu için. <laughs> Hmm. Öykü. Çok güzel bir tadı var. Neli bu?
Anne benim, anne benim bu ikinci bu. Ay, bu birinci bu ikinci.
Kayısı gibi bir tat aldım ben. Hadi tat, ben de çok heyecanlıyım. Tadacağım, bakacağım, anlayamadım tam.
Bakabilir miyim?
<laughs> Bak bak bak.
Arkadaşlar görünüşü bu şekilde. Dur Öykü, anlayamadım ki. Hmm. Arkadaşlar çok fresh bir tadı var. Gerçekten.
Kırmızılarını sevmedim, sarılarını sevdim.
Meyve tadını tam alıyorsunuz ama hangi <laughs> meyve yine çözemedim.
Ben sadece sarılarını yiyeceğim.
Çilek var kesin, çilek ve kayısı diyorum ben. Dur üstüne bakalım kabına. Ta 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 tam. Bilmişim, çilek var.
Kayısı yok.
Kayısı yukarıda olabilirdi, bakalım. Kabını hiç incelemeden tabii açtık yine. Şeftaliymiş Öykü.
Aa!
Bilemedim ama olsun, yakın bir tat.
Anne ben şeftaliliği beğendim. Bunu hiç beğenmedim.
Çileği mi beğenmedin? Allah Allah.
Hı hı.
Ay ben bayıldım. Erimeden şu e, ilk bakışmayı da bir daha açalım mı? Diğer videolarımızı izlememiş olan arkadaşlar için onu da yorumlayalım. Biz her yıl Cornetto dondurmalarını yorumluyoruz arkadaşlar.
Taşını da tattım ben. Anne sen de siyahını tat. Siyahı da güzel değil mi?
Hmm.
Al bakalım.
Aç bakalım diğerini.
Allah!
<laughs>
Şimdi buna geçiyoruz artık.
Ben bunu yiyorum bu arada.
Bu da burada kalpli kalpli.
İlk bakışma. Tadını hatırlamıyorum ben onu. Sen hatırlıyor musun Öykü? Hı?
Hatırlıyorum.
Beğenmiş miydin? Hı? Hı. Şekli şahane. Hı hı. Ben bu arada bunu götürüyorum arkadaşlar. Onda ne tadı var?
Ama bunu ben yiyecektim.
Tamam anneciğim, bitirmedim ya. Alırım sana yenisini, aşk olsun. Anneden dondurma mı esirgiyorsun? Çok şaşırdım. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videomuzda e, Golf'ün bir tane e, Magnum çeşidi dondurmasını ve Magnum'un da La Casa de Papel e, baskılı, artık neydi olduğunu bilmiyorum, o dondurmaları deneyeceğiz. O videomuza bekleyin lütfen. Onları da merakla çekeceğim. Tabii bugün bunları bitirelim. Aynı gün olmaz. Öykü ben de tadacağım hadi. Neli olduğunu söyle bize. Alıyor musun bir tat? Gerçi sen hiç meyve tadı bilmiyorsun ki bunu söyleyesin. Öykü bir şey yemediği için arkadaşlar.
Çilek.
Çilek mi diyorsun?
Hı.
Hmm. Öykü ben bunu da beğendim yalnız ya. Bu da karadutlu arkadaşlar. Hmm.
Sıralaman nasıl? Benim o şu anda sonuncu kaldı gibi bir şey.
Sıralamam ilk bunu beğendim. İlk, ilk, evet.
Gerçekten mi?
Birinci bu. İkinci bu.
Hmm.
Üçüncü de bu.
E az önce onu beğenmedim demiyor muydun sen ya?
Hayır, onun bunun kırmızılardan dolayı bir tek sarı olsa ilk onu seçecek.
Buran dondurma olmuş. Yani normal tabii. Neyse artık öyle olsun, yapacak bir şey yok. Ben karar veremedim ya, sıralayamayacağım. Bir de tatları çok benzer arkadaşlar.
E ben neden sarı?
Ayırt edemedim ben Öykü. Tatları çok benziyor birbirlerine ya. Sence de öyle değil mi?
Bak aynı renkleri.
Bakayım. Evet, renkleri aynı. <laughs> Aynı de dondurma olmamalarına rağmen arkadaşlar. Acaba aynı mı Öykü?
Bu açık, bu koyu bir.
Kabı mı değişti yoksa arkadaşlar?
Anne!
Ama isimleri farklı.
Anne!
Arkadaşlar artık siz de deneyin, kendiniz karar verin. Bizden bu kadar. Genel olarak beğendik. Siz de inşallah beğenirsiniz. Güzel bir yaz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.